Merhaba çocuklar, ben Gülcan öğretmen. Bu sene sizlerle beraber çok güzel vakit geçireceğiz okulda. İstedim ki size buradan bir hoş geldiniz, tanışma olsun istiyorum. Aslı Nur, Ayşe Nisa, Berat Eymen, Çınar Suat, Elis Beren, Eymen Ali, İnci, İsmail Efe, Karahan, Ömer Alp, Ömer, Sare, Tuğra, Yunus Emre, Muhammed Eymen ve Sare. Çocuklar hepinizi pazartesi günü heyecanla sınıfta bekliyor olacağım. E, bu sene maalesef ki sizlerin hepsiyle tanışma şansım olmadı. Beni önceden tanımanızı e, istedim. Bu şekilde bir video hazırlamaya karar verdim. videonun sonunda da sizler için e, kendim hazırladım, kendi sesimle anlatmış olduğum bir e, hikaye olacak. E, sizleri heyecanla okulda bekliyor olacağım kucak açmış olarak bekliyor olacağım. Şimdi hikayemize geçelim. Hepinizi kucak dolusu sevgiler. Avucundaki öpücük Minik Rakun ormanın kıyısında durmuş ağlıyordu. Okula gitmek istemiyorum dedi annesine. Seninle birlikte evde kalmak istiyorum. Arkadaşlarımla oynamak istiyorum. Ve oyuncaklarımla oynamak istiyorum. Kitaplarımı okumak istiyorum. Ve salıncağımda sallanmak istiyorum. Lütfen seninle evde kalabilir miyim? Anne Rakun yavrusunun elini tuttu ve kulağına sokularak yumuşak bir sesle ''Bazen hepimiz istemediğimiz şeyleri yapmak zorunda kalırız.'' dedi başta tuhaf ve ürkütücü gelebilirler. Ama bir kez başladıktan sonra okulu seveceksin. Yeni arkadaşlar edineceksin ve yeni oyuncaklarla oynayacaksın. Yeni kitaplar okuyacaksın, yeni salıncaklarda sallanacaksın hem de diye ekledi. Okuldaki gecelerinin evdeki günlerin kadar sıcak ve işten olmasını sağlayacak muhteşem bir sırrım var. Minik Rakun gözyaşlarını kuruladı. Annesinin sözleri ilgisini çekmişti. Bir sır mı? Ne tür bir sır? Çok, çok eski bir sır dedi Anne Rakun. Ben annemden öğrendim. O da kendi annesinden öğrenmiş. Adı avucundaki öpücük. Avucundaki öpücük mü? diye sordu minik Rakun. O da nedir? Sana göstereceğim. Anne Rakun yavrusunun sol elini tuttu. İncecik parmaklarını bir yelpaze gibi açtı öne doğru eğilerek minik rakunun avucunun tam ortasını öptü. Minik rakun annesinin öpücüğünün elinden koluna, oradan da yüreğine ulaştığını hissetti. Kadife gibi siyah maskesi bile özel bir sıcaklıkla titreşti. Anne rakun yavrusuna gülümseyerek, ''Şimdi'' dedi. Ne zaman kendini yalnız hissedersen ve birazcık Evdeki sevgiye ihtiyaç duyarsan elini yanağına bastır ve şöyle düşün. Anne seni seviyor. Anne seni seviyor. Bu öpücük yüzüne atlayacak ve içini sevimli, sıcacık düşüncelerle dolduracaktır. Minik Raku'nun elini tuttu ve parmaklarını dikkatle birer birer kapattı. Öpücük Minik Raku'nun avucunun içinde kaldı. Dikkat et de öpücüğü kaybetme diye onunla şakalaştı annesi. Ama sakın merak etme. Elini açtığında, yiyeceklerini yıkadığında kaybolmayacağına söz veriyorum. Minik Rakun avucundaki öpücüğe bayılmıştı. Artık nereye giderse gitsin, annesinin sevgisinin onunla birlikte olacağını biliyordu. Hatta okulda bile. O gece minik rakun okulunun kapısında durdu. Düşünceli görünüyordu. Birden annesine dönerek gülümsedi. Bana elini ver, dedi. Minik Rokun annesinin elini avuçlarının arasına aldı ve onun iri, alışkın olduğu parmaklarını bir yelpaze gibi açtı. Sonra öne doğru eğilerek annesinin avucunun tam ortasına bir öpücük kondurdu. Artık senin avucunda da bir öpücük var, dedi annesine. Sonra tatlı bir sesle hoşça kal ve seni çok seviyorum diye ekledikten sonra hoplaya zıplaya uzaklaştı. Anne Rakun yavrusunun ağaç dağları arasında sekerek okuluna girişini izledi. Baykuşun ötüşü yeni okul yılının başladığını haber verirken sol elini yanağına bastırdı ve gülümsedi. Minik Rakun'un öpücüğünün sıcaklığı yüreğini çok özel sözcüklerle doldurmuştu. Minik yavrum seni seviyor diye şarkı söylüyordu. Minik rakun seni seviyor.